Çağımızda markalaşma kavramının önemi, işletmelerin maddi olmayan sermayelerinin maddi sermayeye üstünlüğü veya maddi sermayeyi daha etkili kullanmada ve yönlendirmede gücünün ön plana çıkmasıyla güçlenmiş durumdadır. Zaman zaman şöyle sorular alıyorum. Bir üst düzey yöneticinin markalaşmasını nasıl finansal bir değer olarak görebiliriz? Bu bağı nasıl kuruyorsunuz? Ben çok somut bir örnek vermek istiyorum. Halka açık ve hisseleri borsada olan bazı şirketler bir takım markalaşmış yöneticileri kurumlarının üst yönetimini aldıklarında anında borsada bu şirketlerin hisseleri değer kazanmaktadır. Ve bu çok net bir şekilde gösteriyor ki yöneticinin markası, CEO'nun veya liderin markası kurumun algısı üzerinde, kurumun prestiji üzerinde büyük bir etki yaratmaktadır. Bunun yanı sıra liderin kişiliği ve vizyonu elbette ki o kurumu yeniden şekillendirmektedir. Bir Steve Jobs markasından söz ettiğimiz zaman bir kısmı yenilik ve teknolojidir. Bir kısmı ise Steve Jobs'ın sahip olduğu estetik duygusudur. Dolayısıyla liderlerin kim olduğu çok önemli, nasıl algılandıkları da çok önemli.